En başından beri polisle işbirliği yaptığından şüpheleniyordum. Ama artık eminim. Sen polise çalışıyorsun Kafkas.
Ya öyle miymiş? Gerçekten bilmiyordum. Şimdi öğrendim.
Oyun oynama bana. Mavi erkek değil kadın. Ayrıca Derviş Bey'le Mavi'yi konuştuğunda yalan. Mavi ile sadece ben iletişim kurarım. Derviş Bey bile görüşmek isterse bana söyler.
Derviş Bey bu yaptığını öğrenirse senin için sıkıntı olur. O tetiği çekemeyeceğini ikimiz de çok iyi biliyoruz. O yüzden Rüzgar, boşuna rüzgar yapma.
Polisle çalıştığını öğrendiğinde Derviş Bey yaşatmayacak seni.
Ama emin olmak isteyecektir. Öyle değil mi? Senin beni ne kadar sevmediğini ve benden kurtulmak istediğini çok iyi biliyor Derviş Bey. Bunu sorgulayacaktır.
Ben Derviş Bey'e açıklamasını yapamayacağım hiçbir hamlede bulunmam. Seni öldürdüğümde de Derviş Bey'e rahatça açıklamasını yapacağım.
Hı. Bak Rüzgar, o silahla avantaj sağladığını düşünüyorsun. Bir şeyde netleşelim. Benden nefret ediyorsun. Ama ben de sana karşı boş değilim. Ama bir şey unutuyorsun. Derviş Bey her şeyini bana bırakmak istiyor. Ve benim oğlum onun torunu. Öyle değil mi? Yani bu şekilde düşünürsen Rüzgar...
Bugün buradan çıksam bile Derviş Bey yaşatmaz seni.
Bak. Mavi ile nasıl irtibat kuruyorsun? Ha? Arıyor musun yoksa mesaj mı?
Bunlar milyar dolarla oynayan adamlar Kafkas. Öyle canın istediği zaman konuşamazsın onlarla. Kendi ipini çekiyorsun.
Bak Rüzgar. Seni ilk gördüğüm andan beri iki yüz yirmi ile tanıştırmak istiyordum.